Şimdi Azerbaycan'a gideceğiz. T R T Bakü muhabiri Fatih Avanos karşımızda. Yayın konuğumuz Cahit Bağcı, Bakü Büyükelçimiz.
on beş Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden tam beş yıl geçti. beş yıl önce bir paralel devlet yapılanması, bir terör örgütü Türkiye'de demokrasiye müdahil olmak istemişti ama Türk milleti, Türk halkı devletiyle, milletiyle el ele verdi ve o hain girişimi bertaraf etti. Bugün Azerbaycan'da işte o hain işbirlikçilerin, terör örgütü üyelerinin e, kümelendiği, yuvalandığı Azerbaycan'dan sizlere sesleniyoruz. Azerbaycan üs olarak kullanılıyor ve buradan Orta Asya'daki devletleri, Türk devletlerinde özellikle nüfuz elde etmeye çalışıyorlardı. Değerli bir konuğumuz var. Onları konuşacağız. Darbenin beşinci yılını konuşacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin Bakü'deki Büyükelçisi Doçent Doktor Sayın Cahit Bağcı yayın konuğumuz olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. beş yıl geçmiş, yani dile kolay. Hala mücadele devam ediyor, bitmedi ama beşinci yılda on beş Temmuz'un bu yılki anlamı, önemi ne öne çıkıyor efendim?
Çok teşekkür ediyorum. Aslında beşinci yılında biz e, tema olarak şunu e, gündeme getirmek istiyoruz. E, biz e, hain FETÖ darbe girişiminden çok şey öğrendik. Hala da öğrenmeye devam ediyoruz. E, FETÖ küresel bir tehdittir. E, kripto bir örgüttür. E, masonik bir yapılanmadır. E, e, dolayısıyla bu boyutlarını Türkiye beş yıldır e, adeta e, toplu iğne ile kazar gibi bütün örgü, e, bütün kurumlarımıza sızmış bu örgütü e, temizleme gayreti içerisinde olduk. Bu yönüyle öğrendiğimiz çok şey var. Bu öğrendiklerimizden hareketle bir kez daha e, bu gibi sorunlarla karşılaşmamak için Türkiye tedbirlerini aldı ve dersler çıkarttı ama e, biz bu öğrendiklerimizi dünyaya da anlatmak istiyoruz. Siz de ifade ettiniz. E, Fethullahçı terör örgütü Asya'da yuvalandı, sporlandı ve buradan dünyanın e, pek çok yerine sirayet etti ve faaliyetler gösterdi. Bu biz burada dostlarımıza, Asya'daki ülkelerdeki dostlarımıza da e, yıllardır bunu söylüyoruz. Bu sizin için de bir tehdittir. E, kuşkusuz dostlarımız, ülkeler, Azerbaycan başta ülke olmak üzere bütün ülkeler gerekli tedbirlerini almışlardır. E, FETÖ tehdidiyle ilgili olarak tedbirlerini almışlardır. Mücadelelerini yapmışlardır e, ve FETÖ'yü ülkelerinden çıkarmışlardır. Bunlar şu anda bu hainler başka ülkelerde faaliyet gösteriyorlar. Oralarda da Türkiye misyonları aracılığıyla, kültürel diplomasi kuruluşları aracılığıyla mücadelesini devam ettirmektedir. Çünkü e, sadece Türkiye e, için bir tehdit değil. Biz görüyoruz, bugün dostlarımıza da söyledik. Dün e, FETÖ mensupları bugün Türkiye karşıtı lobilerle birlikte hareket etmektedir. Ben inanıyorum ki, tahmin ediyorum böyle de olacaktır. Yarın Ermeni lobilerini, Ermeni diasporasını destekleyen FETÖ'cülerle, FETÖ örgütleriyle, FETÖ yapılanmasıyla da karşı karşıya kalacağız. Karabağ Zaferi sonrası Türkiye ve Azerbaycan ortak düşman olarak görülmektedir. Pek çok mahfillerde bunlara karşı mücadeleyi sistemli, bilerek, anlayarak, e, mantığını anlayarak, e, örgütlenme biçimini e, anlayarak bu mücadeleyi sürdürülebiliriz. Gerçekten tekrar ediyorum, e, kripto bir örgüttür. Kime itaat ettiği, nereye itaat ettiği, hangi yöntemleri kullandığı, hangi araçları kullandığı, hangi enstrümanları kullandığını e, tespit edebilmek oldukça zordur. E, Bununla mücadele ancak birlikte yapılabilecektir. Türkiye bu süreçte şunu da görmüştür, şunu da öğrenmiştir, dünyaya da göstermiştir. İlk defa hükümete karşı, seçilmiş hükümete karşı, onun cumhurbaşkanına karşı, açıkçası milletin iradesine karşı olan bir darbe millet eliyle bertaraf edilmiştir. Bu da öğrenilen, öğrenmesi gereken en büyük derstir. En büyük kazanımımızdır. Demokrasiye sahip çıkılmıştır. Bu yönüyle on beş Temmuz'un anlamı bu bakımdan önemlidir. Çanakkale'de olduğu gibi vatan söz konusu olduğunda, devlet, millet, bayrak söz konusu olduğunda halkın, milyonların sokaklara çıkıp iradesine sahip çıktığının göstergesidir ve bundan sonra da böyle olacaktır. Türkiye açısından da büyük bir kazanım elde edilmiştir. Kuvvetle ülkede insanlar birbirlerine ve iradelerine sahip çıktıklarını göstermiştir. Biz on beş Temmuz darbe girişiminin bu yönünü, hem darbeyi yapanları, onların örgütlenme biçimini hem de bu tarz örgütlerle nasıl mücadele edileceğini dünyaya da anlatmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Büyükelçim, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.
Evet, biz de on beş Temmuz'un yıl dönümünde yine şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Doçent Doktor Sayın Cahit Bağcı gerek on beş Temmuz'u anlamanın önemine işaret etti. Gerekse de Türkiye ve Azerbaycan'ın gerek bu bölgede birlikte işbirliği halinde FETÖ'yle mücadelede yapmış olduğu çalışmalardan bahsetti ve yine ifade edelim ve bu örgütün basite alınmaması gerektiğini, bir kripto olduğunu, aynı zamanda yine farklı örgütlerle de ilişkisi bağı olduğunun altını çizdiğini söyleyelim. Başkent Bakü'de notlarımız bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Sayın Cahit Bağcı, Bakü Büyükelçimiz yayın konuğumuz oldu sevgili seyirciler.